Arkadaşlar yavrularımız cızık cızık. Bunlar hep satılık arkadaşlar. İsteyen istediğine para versin. Boz dumanlı ala, perçemli, boz benekli ala. Daha cızık cızıklar arkadaşlar. Yeni yeni uçmaya başladılar. Kirli yavru, dumanlı yavru. Bunlar da kardeş. Hepsinin ayağında markam var. Kendi yavrularım. Boyları, postları, fizikleri, sağlıkları hepsinin yerinde. Boz kirli ile boz dumanlı kirli perçem ikisi aynı yuva kardeş. Bunlar havada başladı yalnız. Boz kirlinin kanatları eksildi. Boz dumanlı kirli perçem dişisi yeni yeni sıktan çıktı. Atlamaya falan başladı. Boz kirli gizli perçem bıyıklı. Aynı şekilde bu da aynı. Bunlar da bir kardeş. Bunların ikisi de yeni yeni başladılar. Atlamaya falan. Boyuna, posuna, fiziklerine, paçalarına bakın arkadaşlar kuşlarımın. İsteyen fiyat versin. Hepsi satılık. Buraya çıkarttığım kuşlar hep satılık. Bunlar da bir kardeş. Bunlar da havada başladılar. Yanar döner ve Arap. Hepsinin ayaklarında markalarım var. Yalnız Arap yanar dönere göre daha çok başladı güzel havada. Bunlar da bir eş takım. Damızlık. Dişi kümes söküyor, hiç uçmadı. Erkek de damızlık. Eş bunlar. Bunlar da satılık. Paçası, fiziği, her şeyi güzel. Gayet güzel. Markam var ayaklarında. Dişi perdaklı. Hiç uçmadı ama kümes söküyor hayvan. Bunlar da bir takım. İkisi de perdaklı. Erkeğine vaktim var uçururum diyen varsa kanat verip uçursun. Erkek çok güzel bir erkek arkadaşlar. Benim vaktim yok, uçuramıyorum, indiremiyorum diyerekten kanatlarını makaslamak zorunda kaldım.
İkisi de çok güzel kuşlar. Çok güzel perdaklılar. Erkeği görüyorsunuz makaslı. Çünkü indiremiyorum arkadaşlar. Bunlar da bozla beyazın yavruları. Şöyle bakın. Daha bunlar hiç uçmadı. Bunlar hiç uçmadı arkadaşlar. Hep markalarım da var bakın. Acil ihtiyaçtan dolayı satılık arkadaşlar. Çok acil satmam lazım. Arkadaşlar boz kendi yavrum, kendi kuşlarımın yavrusu. Yanındaki de Saadettin Bilgin abimizden zamanında bir çift kuş aldık. Kaplama bozkirli aldık. Bu da onların yavruları. Şu kaplama. Saadettin Bilgin abimizden aldık. Bizzat kapısına gidip aldık. Boz da kendi kuşlarımın yavrusu. Daha bunlar da hiç uçmadı. Bunlar da hiç uçmadı. Kanatlar eksik zaten bunun da. Bu sarı da takkalı tek. Çok güzel oyunlu. Ama vaktim olmadığı için yatırdım. Perdaklı, sarı takkalı, kalem sarı takkalı erkek. Bu da çok güzel perdaklı. Kuşlar çok güzel arkadaşlar. İhtiyaçtan dolayı satılık. Yine bir takım bunlar var elimde. Bunlar da satılık. Beyaz perçemin dişi. Dişinin kanadında yani çok hafif, çok belli değil. Tutukluk var. Bir dekort verdim, o da düzelir. Bu da erkeğe, bozak kuyruk erkek.